Yine iki hafta önce manipülasyon fiyatlamasında e, ons gümüş tarafında elli dört dolar, e, gram gümüş tarafında yetmiş dört lira seviyesini gördük ama bekleyin, bu fiyatlar çok yüksek uyarımız vardı.
Hı hı.
Şu anda gümüşün gram fiyatı altmış dört lira elli dört kuruş seviyesinde. altmış iki lira seviyesine kadar gerilemişti, tekrar toparlandı. Burada tekrar altmış lira seviyesine kadar bir gerilemeden bahsedebiliriz. Yine ons tarafta kırk yedi yetmiş dört dolar seviyesi var. elli dört dolar seviyelerinden buraya kadar geriledi. Bunlar da iyi rakamlardı. Burada da tekrar kırk beş dolar destek seviyesi yine çalışmaya devam edebilir. Belki kırk üç kırk iki dolarlar var aşağıda. Yine buralar alım fırsatı olarak ön plana çıkıyor ama yine iki bin yirmi beş yılının şampiyonu gümüştü. Benim tahminimce, öngörüm şu yönde. Yine muhtemelen iki bin yirmi altı yılının şampiyonu gümüş olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı.
Altın fiyatları altı bin lira oldu, biriktiremiyoruz. İşte gümüşün gram fiyatı altmış beş lira. O yüzden altından fazla bir getirisi olan bir emtia. Piyasada fırsatlar hiçbir zaman biteceğini ben tahmin etmiyorum. O yüzden yatırımcılar bence birikimlerini çeşitlendirmeli, fırsatları değerlendirmeli. E, fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecektir. Modern teknoloji ve modern bir düzen var. Şu anda dünya farklı bir boyuta geçiyor.
Hı hı.
Yatırımları da o yüzden çeşitlendirmek lazım. Nadir toprak elementleri var, su hisseleri var. Bunlar bence geleceğin e, favori yatırım araçları olacak diye düşünüyorum.